Merhabalar. Yeni bir örnekle yine beraberiz Küçük Örgü Evi olarak. Sizlerden gelen talepler doğrultusunda arzu edilen örnekleri çıkarmaya çalışıyorum. Umarım yardımcı olabilirim. Örneğimize yarasa modeli dedik. Biz yarasaya çok benzettik. Özellikle yarasa kanatlarına çok benzettik. Onun için yarasa modeli dedik. Örnek 16 ilmekten oluşuyor. Ben yine kenarlara 3'er ilmek, fazla ilmek bıraktım. 22 ilmek var. Örnek 16 ilmek. Şimdi başlıyorum size. 3 kenar ilmeğimi aldım. Daha net olsun diye örneğe hemen başlamayacağım. Kurulum sayılarını veriyorum. 7 düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 ters örüyorum. 7 düz örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Ve 3 kenar ilmeğimi örüyorum. Arkada ters ters, düzü düz örüyoruz. 7 tersim var şimdi. 2 düz, 7 ters. 3 kenar ilmeğimi aldım. Örneğin kurulumunu anlatmaya başlıyorum şu an size. Bir artırıyorum. 4 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4. Bu 3 ilmeği sağa doğru keseceğim. Şu şekilde kestik. Burayı örüyorum normal, 2 ters. Bunu da sola doğru keseceğim. 3 ilmeği kesiyorum sola doğru. 4 düz örüyorum. 1 artırıyorum. Ve kenar ilmeklerimi alıyorum.
3 kenar ilmeğimi aldım. Artırdığım ilmeği ters olarak örüyorum. Yanından yine artırıyorum. Ve 5 ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 2 düz örüyorum. 5 ters örüyorum. Buradan yine bir artırıyorum. Artırdığım ilmeği ters olarak örüyorum ve 3 kenar ilmeğimi alıyorum. 3 kenar ilmeğimi aldım. Artırdıklarımı örüyorum. 1, 2. Tekrar artırıyorum. 2 örüyorum. Ve yine üçünü bir kesiyorum şu şekilde sağa doğru. 2 tersimi örüyorum arada. Sola doğru kesiyorum. 3 ilmek bir alıyorum. 2 eksilmiş oluyor. 2 örüyorum. Artırıyorum. 2 düz örüyorum. 3 kenar ilmeğimi aldım. 3 kenar ilmeğimi aldım. 3 tane ters ördüm. Artırdığım ilmeğe kadar ördüm. Yine artırıyorum. Artırdığım ilmeği ördükten sonra ortada kalan 3 örüyorum. 2 düz, 3 ters, 1 artırıyorum. Diğerlerini örüyorum 3 ters. Bunlar da kenar ilmeklerim. 3 kenar ilmeğimi alıyorum. 4 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4. 1 artırıyorum. Geri kalan 3 taneyi tekrar kesiyorum. 2 ters alıyorum. Bunları da sola doğru kesiyorum. 3 taneyi bir alıyorum. Yine bir artırıyorum. Geri kalanlarını düz örüyorum.
Arkada yine 3 kenar ilmeğimi aldım. Tersleri örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir artırıyorum. Bir ters örüyorum. 2 düzü ördüm. Bir ters örüyorum. Bir artırıyorum. 5 ters örüyorum. 2, 3, 4, 5 ve kenar ilmeklerim. Şimdi önce ortadan kestik. Şu yanlardan artırdık. Böyle bir yapı oluşturduk. Şimdi ortalardan artırıp şu yanlardan keserek şekli tamamlayacağız. Gösteriyorum. 3 kenar ilmeğimi aldım. Bu kez sola doğru kesiyorum. İlk başta kestim. 6 tane örüyorum. Pardon, 5 taneyi. 2, 3, 4, 5. Artırıyorum. 2 ters alıyorum. Artırıyorum. 5 düz örüyorum. 2, 3, 4, 5. Bu kez sağa doğru kesiyorum. 3 kenar ilmeğimi alıyorum. Arkada bu kez artırma işlemi yapmıyoruz. Tersi ters, düzü düz şekilde örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve kenar ilmeğim. Bu işlem buradakini buraya kapatıncaya kadar devam edecek. Yanlardan kesip ortadan artıracağız. Sola doğru kesiyorum. İlk baştaki iki ilmeği. 4 tane örüyorum. Bir artırıyorum. Bir örüyorum. 2 ters. Bir örüyorum. Bir artırıyorum. 4 örüyorum. 2, 3, 4. Sağa doğru kesiyorum.
Arkada hep artırma işlemi yapmıyoruz. Tersi ters, düzü düz örüyoruz. Artık burada saymıyorum. Ortadaki düze kadar hep ters örüyoruz. Şu düz ilmeğimize geldik. İki örnek arasını iki ilmek yapabilirsiniz. Tek ilmek de olur ama çok yakın olur bence. En az iki ilmek olmalı. Ara model bozabilir. Bence aranın sadece iki ters ya da üç ters gibi gitmesi daha düzgün gösterecektir. Çünkü örneğin bütünlüğünde sadece bu şekillerin oluşu daha hoş duruyor. Tekrar kesiyorum. 3 ilmek örüyorum. Artırıyorum. 2 örüyorum. Ortadaki iki tersimi örüyorum. 2 düz. Artırıyorum. 3 düz. Sağa doğru kesiyorum. Ve kenar ilmeğimi alıyorum. 3 kenar ilmeğimi aldım. İlk iki ilmeği kesiyorum sola doğru. 2 ilmek örüyorum. Artırıyorum, 3 örüyorum. 2 tersimi aldım. 3 düz. Bir artırma, 2 düz. Sağa doğru kesiyorum. Ters ters düzü düz örüyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Tekrar 3 kenar ilmeğimi aldım. Sola doğru kestim. Bir örüyorum. Bir artırıyorum. 4 örüyorum. 2 ters. 4 örüyorum. Artırıyorum. Bir örüyorum. Sağa doğru kesiyorum. Bunlar rutine bindiği için artık hızlı geçiyorum. Maksat şuradaki ilmekleri yan tarafta kesip bitirmek. Örnekte son sırayı yapıyorum. Kestim. İlk iki ilmeğimi artırdım. Aradaki 5 taneyi örüyorum. 2 ters, 5 düz, 3 ters. Arkada yine ters ters düzü düz şeklinde örüyoruz. Örnek burada aslında bitmiş oluyor. Şimdi diğer örneğe geçişi göstereceğim size. Örnek bu kadar. Bunu genelde soruyorlar. Hangi iple, kaç numara şişle örelim? Ben denemedim. Daha önce bundan hiçbir şey yapmadım ama daha dolgun bir iple, angora olmayan bir iple, mesela Alize Superlana Klasik olabilir, Midi olabilir, Nako Süper İnce olabilir. O tür iplerle, tüysüz, tok duran iplerle örülebilir. Eğer ki onlarla örecekseniz 3,5'la veya 3 ile örebilirsiniz. Tabii herkesin eline göre de farklıdır. Şimdi örnek normalde bitti. İlk başladığımız yerdeki gibi şu an burası bizim 7 ilmeğimiz. İlk başlarken size ne demiştim? 7 ilmek düz, 2 ters, 7 düz. Bu şekilde yeniden kuruyormuşsunuz gibi anlatacağım. İlk kurulum sırasını vereceğim. Daha sonra videoyu bitireceğim. Yeniden örneğe başlıyormuşuz gibi ikinci örneği kuruyorum. 3 kenar ilmeğimi aldım. Bir artırdım. 4 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4. Şu üçünü sağa doğru kesiyorum.
2 ters alıyorum. Buradan 3 ilmekle sola doğru kesiyorum. 2 eksiltmiş oluyorum yani. 4 ilmek örüyorum ve artırıyorum. 3 kenar ilmeğimi aldım. Örneği bu şekilde başlamıştık. Bu şekilde devam edeceksiniz. Bir ortadan kapatıyoruz, bir kenardan kapatıyoruz. Sadece tek fark, ortadan kapatırken şu artırdığımızın yanından artırıyoruz. Önde 2 kesmiş olduk, bir artırmış olduk. O eksiği arkada kapatıyoruz. Bir artırdım ve devam ediyorum örgüme. Ters ters düzü düz örüyorum. Sadece artırmanın yanında dikkat ettiğim konu o. Bu ortadan kesme şeklinde arkadan da artırım yapıyoruz. Ben çok beğendim. Zevkli, gösterişli ve kolay üreyen bir örnek. Çok rahatlıkla hırka yapabilirsiniz. Şöyle örneği yeniden başlamış olduk. Yapmak isteyenlere kolay gelsin.